Merhabalar. Bugün daha önce striptil çektiğimiz arazilere ayçiçeği ekimini sağlıyoruz. Bu tarlalar hiç sürülmedi bakın. Hala buğdaydan kalıntılar mevcut. Buğday sapları mevcut. Sadece araları işlendi. Aralarına striptil çekildi. Ondan sonra arazi böyle bırakıldı. Şöyle bakın, şimdi ekimini sağlıyoruz. Şöyle önden disk yarıyor. Gübreyi bırakıyor. Ondan sonra şurada tekrar bir disk var. Yarıp tohumu salıyor. Şuradan da baskı teker tohumun üstünü kapatıyor. Şuradan da en son arkadaki tekerlekler şu toprağı alıp şöyle yapıyor, bırakıyor. Bakın şöyle bir durum var. Bakın. Toprağın tavuğu süper. Bakın üstü ne kadar kuru. Bakın. Ne kadar kuru. Ama toprağın içine bakın, süper tav var. Şöyle yapalım. Ben size şimdi bir tohumu bulayım önce. Bakın tavuğu görüyor musunuz? Şöyle üstten alayım ki tohumları da dışarı atmayın bu işi yaparken. Normalde tornavida olması gerekti yanımda ama şu an elimde o yok. O yüzden bu şekilde ben size tohumları bir göstereceğim. Bak şurada gördünüz mü? Bakın tohumumuz burada. Çok sığ aslında bakın. Yani bir 3 santim derinliğimiz bile yok şu an ama efsane tavuğun içinde tohum gördünüz mü? Üstü bak ne kadar kuru toprağın üstü bakın. Çok kuru. Bu toprağa ekseniz bir şey olmaz ama altı süper tav var. Bu striptil ile oluyor. Yani anızı ekimin daha güzel versiyon diyebiliriz. Anızı ektiğinizde şu toprağın içini yarıp atıyorsunuz ama altta bir tohum yatağı olmuyor.
Bunun direkt anızlı ekimden tek farkı dediğim gibi şu toprağın içinde bir tohum yatağı oluşuyor bakın. Şöyle derine de bak, şöyle eşeliyorum ya. Yani burasını bakın eşeleyemiyorum. Bakın bu kadar, gördünüz mü? Beton gibi kuru. Ama burada süper bir tohum yatağı hazır. Eğer anızı ekseydiniz ne olacaktı? Şu toprağı yarıp ekecektiniz. Ama dibi beton gibi sert olacaktı. Ama bunun altı öyle değil. Burada bir 15-20 santim derinliğinde şöyle U şeklinde bir derinlik var. Çünkü striptil bunu yapıyor. Bu şekilde toprağı önceden hazırlıyor. Kış yağışları da düştüğünde su bardağı etkisi düşünün. Su bardağı gibi oraya yağış toplanıyor. Nemi orada hapsediyor. Şimdi bu tarla bu şekilde striptil sonrası ekim sağlanıyor. Şimdi daha önce de anlattığım gibi şu arada kalan bitki örtüsü otlar, saplar, çöpler topraktaki nemi tutacak. Yani ince bir yağ düştüğünde bunların altında nem kalacak. Yani şuradaki şuraya ekilen, şurada daha bariz görünüyor. Şöyle yapayım. Buraya ekilen tohum büyümeye başladıkça şu toprağın altındaki nemi alacak. Böyle altına girip kökler nemi alacak. Çünkü bu sap yapısı olduğu için altın üstü kuru ama altı salmayacak, yani nemli kalacak. Yani işlenmeyen toprak olduğu için. Bu nemli kalacağı için buradaki kökler bunu alacak, buradaki kökler bunun nemini alacak. Yani yağmursuz sezonlarda dahi buradaki nem sayesinde bu bitki büyüyecek, verim verecek.